Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikte oluyoruz. Bu dersimizde değerler eğitimi E K Y S ikinci çözümlü deneme ile sizlerle beraberiz. İnşallah yapmış olduğumuz çalışmalar faydalı oluyordur. Artık son denemelerimizi yapıyoruz çünkü zaman oldukça daraldı. Evet değerli arkadaşlar, kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. İzlemiş olduğunuz videoya beğeni bırakarak ya da kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyoruz ve sorularımızı görmeye ve çözmeye başlayalım. Evet, birinci soru. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi okulun değerler eğitimini etkileyen özellikleri arasında yer almaktadır? Bakalım. Sosyal yapısı, okulun sosyal yapısı arkadaşlar değerler eğitimini etkiler. Bu doğru. İdari yapısı okulun değerler eğitimini etkilemektedir. Bu da doğru. Okul kültürü aynı şekilde değerler eğitimini etkiler. Ama biyolojik diye bir yapısı yok zaten. Fiziksel yapısı da yine etkilemektedir diyoruz. O zaman kaç tane etkileyen var? bir, iki, üç, dört tane etkileyen var. Buna göre de cevabımız ne olacak? D şıkkı oluyor. Birinci sorunun doğru cevabı D. Evet değerli arkadaşlar, geldik ikinci soruya. Bu durumun nedenleri arasında gibi verilenlerden hangisi ya da hangileri yer almaktadır? Toplum hayatını etkileyen gelişme ve değişimlerin birçoğu eğitim kurumlarını da etkilemekte. Okullarda yaşanan sorunları ve okulların yıllar içinde değişen atmosferini dikkate aldığımızda eğitimde olumsuzlukların arttığı görülmektedir. Evet, eğitimde olumsuzlukların arttığı görülmektedir. Bunun nedenler arasında hangileri yer alır diyor. Bakalım, okul çevre işbirliğinde yaşanan çeşitli sorunlar, bu yer alır arkadaşlar. Birinci ifademiz yer alır. İkinci ifademiz okulların fiziki şartlarındaki eşitsizlikler, bu da yer almaktadır. Fiziki şartlarındaki eşitsizlikler de yine sorunları artırıyor. Ailelerin sosyoekonomik ve kültürel farklılıkları da bu sorunların en önemli nedenleri arasında yer alır. O zaman ne diyoruz? Bu üç ifadede yer alıyorsa ikinci sorunun doğru cevabı E şıkkı diyoruz. Evet, geldik üçüncü soruya. Yukarıdaki açıklamada aşağıdakilerden hangisinin önemine vurgu yapılmıştır? Eğitim sisteminin görevi öğrencilere bilgi, beceri, tutum kazandırmanın yanında, işte cevap burada arkadaşlar, onların dengeli, sağlıklı, gelişmiş bir kişiliğe ve karaktere sahip, temel ve insani değerleri kazanmış, iyi insan, iyi vatandaş olarak yetişmelerini sağlamaktır. Yani neyin e, önemine vurgu yapıyor? Okul iklimi değil, okul kültürü değil, değerler eğitimine vurgu yapıyor arkadaşlar. Yani üçüncü sorunun doğru cevabı C şıkkı oluyor diyoruz.
Evet, geldik dördüncü soruya. Yukarıda aşağıdakilerden hangisinin önemi üzerinde durulmuştur? Öğrencilerin kişisel ve sosyal gelişimini desteklemek, öğrencinin kendisine ve diğerlerine saygı duyması ve değer vermesi, çatışmaları çözmede şiddet içermeyen yöntemleri seçmesi, niyet ve eylem arasındaki farkı kavraması ve kendi sorumluluğunu alarak hoşgörüyü öğrenmesi sağlanması önemlidir. Evet, şimdi burada arkadaşlar bedensel eğitimle alakalı değil. Bu gitti. Duyusal eğitimle ilgili arkadaşlar burada anlatılan kişisel ve sosyal gelişim ancak duyusal eğitimle sağlanabilir. Bilişsel eğitim değil, her yerde eğitim değil, hayat boyu eğitim değil. Dördüncü sorunun doğru cevabı B şıkkı olacak. Evet, <clears throat> geldik beşinci soru. Okulun değerler eğitimindeki görev ve sorumlulukları arasında gibi verilenlerden hangisi ya da hangileri yer almaktadır? Bakalım. Öğrencilere ihtiyaç duyacağı bilgi, beceri ve tutumları kazandırmak yer alır. Bütün etkinliklerde bireysel ve kurumsal olarak mükemmellik, başarı ve yüksek beklentiyi hedeflemek, bu da yer alır. Demokratik, eşitlikçi ve adil olmak, bu da yer almaktadır. Yani bunun üçü de yer alıyor arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı diyoruz. Beşinci sorunun doğru cevabı E. Geldik altıncı soruya. Yukarıda verilenlerden hangileri okullarda öğretilen değerler eğitimi konuları arasında yer almaz? Ee, iyimserlik değerler eğitimi arasında yer alır. Ben merkezcilik yer almaz. Misafirperverlik yer alır. Vatanseverlik yer almaz. Ve ön yargı yer alır arkadaşlar. Yani e, bir ve ne diyoruz? beş diyoruz. Cevap D şıkkı olacak. Evet. Geldik yedinci soruya. Aristo aşağıdaki değerler eğitimi felsefesinden hangisinin temsilcisidir? Evet, Yunan filozofu Aristo arkadaşlar e, realizm akımının temsilcisidir diyoruz. Realizmi duyarsak Aristoteles ya da Aristo aklımıza gelecek. Sekizinci soru. Yukarıdaki görüşü savunan değerler eğitimi felsefesi aşağıdakilerden hangisidir? Değerler mutlak ve içseldir. Değiştirilemez ve evrenseldir. Evet. A. İdealizm, B. Realizm, C. Pragmatizm, D. Ödev ahlakı, E. Sosyal adalet. Şimdi değerlerin mutlak olduğunu, içsel olduğunu, değiştiremeyeceğini ve evrensel olduğunu kabul eden akım arkadaşlar idealizmdir. Evet, idealizmin akımı bu. İdealizm akımının özelliğidir. Yani buna göre de sekizinci sorunun doğru cevabı A şıkkı oluyor diyoruz.
Geldik dokuzuncu soruya. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri değerler eğitiminin önem kazanmasında etkili olan unsurlar arasında yer almaktadır? Bakalım. Yani neden son zamanlarda değerler eğitimine çok fazla önem veriliyor? E, bunda neler etkili oldu? Dürüstlükle bağdaşmayan davranışların artması bu etkili oldu. Toplumsal şiddet olaylarının yükselmesi etkili oldu. Ailelerin aşırı çalışma yükü nedeniyle çocuklarla yeterince ilgilenememesi bu da etkili oldu. Yani bunun üçü de etkili oldu arkadaşlar. dokuzuncu sorunun doğru cevabı E şıkkı diyoruz. Yani olumsuz durumların toplumda artan, burada verilen ifadeler ve daha fazlası etkileyerek ne yapıyor? Günümüzde değerler eğitiminin önemi gerçekten e, ortaya koyuluyor. Değerler önem kazanmış oluyor. onuncu soru. Değerler eğitimi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Bir toplumun varlığını sağlayan ortak davranış biçimidir. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Toplumun büyük bir çoğunluğu tarafından benimsenmiştir. Bu da doğru bir ifade. Bir davranış biçimini veya bir inanç sistemini ifade eder. Bu da yine doğru. Yani değerlerle ilgili burada verilen üç ifade de doğru. O zaman onuncu sorunun doğru cevabı E şıkkı oluyor diyoruz. Evet, on birinci soru. Değerler eğitiminin amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Öğrencilere bireysel ve toplumsal sorunları tanıma ve bu sorunlara çözüm yolları arama alışkanlığı kazandırmak. Bu yer alır. Öğrencilerin kişisel, toplumsal tüm kaynakları ve zamanlarını etkin, yerinde ve verimli kullanmalarını sağlamak. Bu da değerler eğitiminin amaçları arasında yer alır arkadaşlar. C. Öğrencilere okuma zevk ve alışkanlığı kazandırmak. Bu da yer almaktadır değerler eğitiminin amaçları arasında. D. Kendi çıkar için her yolu denemeyi doğru bir tercih olarak görmelerini sağlamak. Bu yer almaz arkadaşlar değerler eğitimin amaçları arasında. Yani cevap D şıkkı. E. Öğrencilere Türk dilini sevdirerek dilimizdeki yozlaşmaların önüne geçilmesini sağlamak. Bu da değerler eğitiminin amaçları arasında yer alır. on birinci sorunun doğru cevabı D şıkkı diyoruz. Evet. Geldik on ikinci soru. Oldukça kolay bir soru. Değerler eğitiminin felsefi temelleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Realizm yer alır. Naturalizm yer almaz. İdealizm yer alır arkadaşlar. Pragmatizm yer alır. Sosyal adalet yer alır. Yer almayanı soruyor bize. B şıkkı naturalizm diyoruz.
Geldik on üçüncü soru. Gazi Mustafa Kemal'in bu sözü değerler eğitiminin hangi felsefi akımı ile ilgilidir? Millete efendilik yoktur, hizmet etme vardır. Millete hizmet eden onun efendisidir. Şimdi burada arkadaşlar toplumun en alt kesimini de düşünerek, değil mi? Hizmet edilmesi, vatandaşa hizmet edilmesi sosyal devlet anlayışının bir gereğidir. Ee, devletin vatandaşın yanında olması. Yani biz buna sosyal adalet felsefi akımı diyebiliriz. on üç D şıkkı diyoruz. on dört. Aşağıdakilerden hangisi çağdaş karakter eğitiminin bir görüşü olamaz? Çocuk merkezlilik, işbirliği ve yaşayarak öğrenmeye dayalı yöntemlere başvurulmalı. Evet. Doğrudan öğretim, ödüllendirme, pekiştirme ve sınıf rutinlerine başvurulmalıdır. Bu da çağdaş karakter eğitiminin bir özelliğidir. Okul ortamı ve çevrenin önemi dikkate alınır. Evet, çağdaş karakter eğitiminde okul ve çevre ortamı önemlidir. Eğitim din merkezli olarak şekillendirilmelidir. Bu daha çok geleneksel karakter öğretimin bir yaklaşımıdır. Öğrenciyi etkileyen bütün değişkenler sürece katılmalıdır. Yine bu son ifademizde çağdaş karakter eğitiminin amacı arasında yer alır arkadaşlar. Bir görüşüdür yani diyebiliyoruz. on dört D şıkkı. Evet, geldik on beş ve son soru. Sosyal adalet değerinin gelişiminde aşağıdakilerden hangisi etkili olmaz? Toplumun her kesiminin önemsenmesi, hiç kimseyi dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapmadan önemsenmesi etkili olur. A var. Risk altındaki kişilerin her yönden desteklenmesi, bu da etkili olmaktadır. Sosyal paylaşımın kolaylaşması, bu da etkili olur. Yardımlaşma ve dayanışmayı artıracak etkinlikler yapılması, bu da etkili olur. Ama E'de verilen küresel ısınma sosyal adalet değerinin gelişiminde herhangi bir etkisi olmaz. Evet değerli arkadaşlar, Değerler Eğitimi E K Y S ikinci çözümlü deneme ile sizlerle birlikte olduk. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.